Çin'e Kaz adlı oyunu oynuyoruz Roblox'ta. Yanında Mehmet var. Şu an Mehmet'in oynadığı şey yok.
Atladım.
Ben de atladım. O yüzden Mehmet başka bir hesaptan oynuyor. Abi ne kadar kazdınız ya? Hala düşüyorum.
Döndü. Bu kadarmış. Değilmiş.
Ben giderken arkamdan şeyleri atıyorum, bombaları. Arkadaşlar bu arada bu bombalar ben oyunu bir kere bitirdiğim için var bende. Yoksa size bu bombadan verecekti.
Anam anam, o ne o ne o ne? Anam ne? Abiciğim önümü göremiyorum.
Abicim çok fena patlıyor.
Nereye atlasam bilemedim ya.
Aman Mehmet selam. Ah. Mehmet selam.
Selam.
Aman aman.
Ölüyorum ölüyorum.
Arkadaşlar bu yaptığımızı sakın denemeyin. Hani filmlerde derler ya bunu evde denemeyin diye. Siz bunu hiçbir yerde denemeyin. Roblox dışında hiçbir yerde denemeyin.
Ben diğer tarafa atladım. Aa, sen buradan gitsene.
Ay.
Ben diğer tarafa.
Çin'e kaz değil, Çin'e patla. Allah'ım.
Çin'e git. Çin'e git.
Çin'e patla.
Abiciğim.
Kaç kaç kaç.
Neredeyim ya? O kadar bomba atıyorsunuz ki göremiyorum önümü.
Ya
Ben bir bombayı bırakayım. Siyah bir yerine mi geldik ya?
selam.
Aha buldum delik.
Selam. Bay bay.
Ay.
Aha buldum delik.
Buldum delik, buldum delik.
Ya dünyanın çekirdeğine bir... Arkadaşlar bildiğiniz dünyanın çekirdeğini geçtik ya. Mantodayız şu an farkındaysanız.
Manto ne ya?
Tabii sen birinci sınıf olduğun için. Üçüncü sınıfta öğreneceksin, merak etme.
Abicim.
Aman aman. Arkadaşlar ya bu nedir? Dünyanın çekirdeğini bildiğiniz patlattık. Mantodayız yani. Manto da gidiyor hatta.
Ben mantoyu da bitirdim.
Lavlı yeri bitirdin mi? Oo bitirdim.
O Çin'e geldi.
Bekle beni şimdi.
Kanka bekliyorum. Çok güzel bura.
Bir dakika ben de geldim sayılır kanka.
Bana şey verecek mi kanka?
Verecek bir dakika ama.
Her yer patlıyor değil mi?
Bitti.
Oyun kastı.
Vermedi.
Ha geldim.
Vermedi kanka.
Markete git, markete.
Market nerede? Bura mı?
Aynen bura.
Şimdi yok, vermedi.
Alacaksın kendini.
Kanka bakacağım şimdi.
Bunu alabilir miyim?
Buy diyorum.
Bunu aldım o zaman. Boru bombası.
Kanka yok. Vermiyor. Sen baksana be.
Sen almadın ki. Ver.
Buy dedim.
Bunu alabiliyorsun. Sen dur. 500. Sen daha 500'e kadar bomba atman lazım.
Ha tamam.
Boru bombası aldık arkadaşlar. Bunun etkisi ne?
Anam daha başlamışlar bile. Dara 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 dara.
Sen atladın mı?
Atladım. Anam. O ne? Ama nükleer bomba çok güzel abi.
O borulu olanları ben atıyorum.
Bir sürü ara atıyor şimdi.
Aman.
Kanka yavaş. Tabii ben yavaş değilim. Anam şurada varmış ya. Uy. Adamlar atıyorlar. Ben atmıyorum, adamlar atıyor resmen. Oy, çok iyi patlama yapıyor bu. Değil mi?
Dünyanın çekirdeğine gelmedik daha.
Uy. Uy.
Aman.
Karanlık bir yere geldik. Kanka yoksun.
Sanki sen varsın.
Anam gördüm.
Arkadaşlar bu arada... Ama! Oyun çok zor.
Gördüm abicim.
Bu arada oyun çok zor diyecektim. Ha tamam. Manto'dayız.
Evet abi.
Rahat ol. Gideceğiz Çin'e. Ama neden dünyayı patlatarak?
Ana çalışıyor.
Uhu.
Kanka seni gördüm dur. Yerinde dur be. Ana yerinde dur.
Tamam gidiyoruz. Biraz da dinamit atacağım.
Adamlar patlatıyor vallahi, ben patlatmıyorum.
Patlat. Oyunun bug'ını bulmuş çocuk.
Uy, nereye geldik abi?
Abi neredeyiz? Dünyanın çekirdeğine bir katman. Bu katman da bitince dünyanın çekirdeğine ulaşacağız.
Uy.
Arkadaşlar çok saçma dünyanın çekirdeğine gelmemiş olmamız. Geliyoruz, rahat olun. Ha, dünyanın çekirdeğine hoş geldiniz.
Kanka selam selam.
Göremedim ki seni.
İyi misin bak? Buradayım. Yanındayım ya.
Selam. Ay.
Görmemiş gibi yapma yani.
Görmedim ama gerçekten.
Uy, ana.
Dünyanın çekirdeğini de geçtik arkadaşlar. Çok saçma bir oyun.
Adam oyun gidiyor.
Ama saçmalık bizim işimiz.
Gidiyor. Uy.
Adamda da boru bombası var.
Şimdi öyle bir patlayacak ki. Bakın. Onlar kazıyor vallahi, ben kazmıyorum.
Arkadaşlar gittikçe gidiyor.
Oy abi. Anam patlattılar, patlattılar.
Aman.
Hadi.
Ya dünyanın içinde çimen ne arar?
Ne çimeni ya kanka?
Ama asıl soru biz dünyanın içinde ne arıyoruz?
He. Şu patlatıyorum ya. Anam siz bayağı gitmişsiniz.
Ay fırladım ya.